Güzel kardeşlerim, namazda iken, namaz kılarken diyelim sıcak bir yerdeyiz, sıcak memleketteyiz ve terliyoruz. Terleme esnasında namazdayken alnımızı silecek olursak, terimizi silecek olursak bunun hükmü nedir? Silebilir miyiz? Veyahut da burada herhangi bir kerahat var mıdır? Sevgili kardeşlerim, namaz kılarken mümkün mertebe, e, sıcak da olsa mümkün mertebe e, alnımızdaki teri silmeyelim, sabırlı olalım. Ama öyle sıcak haldeyiz ki, öyle bir durumdayız ki o ter gözümüze kadar ulaşıyor ve bizi rahatsız edecek bir konumda ise o zaman e, alnımızdaki teri sileriz. Burada herhangi bir kerahat yok. Böyle bir zaruret olmaksızın normal bir terleme hadisesinde e, alnımızdaki teri silmenin mekruh olduğu görüşü var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de e, namaz kılarken terleme hadisesinde alnındaki terini silmezdi. Selam verdikten sonra alnındaki teri sağ eliyle silerdi ve sileceği zaman sağ eliyle alnındaki terini sileceği zaman şöyle derdi: Eşhedü en la ilahe illallah er-Rahman er-Rahim Allahümme izheb anni el-hemme vel-hezene diye bu şekilde dua ederdi. Yani eşhedü, ben şehadet ederim ki en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. O Allah ki Er-Rahman, e, Rahmandır, Er-Rahim, Rahim'dir, Rahman ve Rahim'dir o Allah. Allahümme, ey benim Allah'ım, izheb gider anni benden, el hemme vel hazene, üzüntüyü, kederi benden gider diye böyle dua ederdi. Yani buradan da, bu hadis-i şeriften de anlıyoruz ki namazda mümkün mertebe alnımızdaki teri silip onlarla uğraşmamaya gayret edelim ve alnımız terlediği zaman ve sileceğimiz zaman sağ elimizle siliyoruz ve onu anlıyoruz ve bu hususta da bu duayı okuruz. Eşhedü en la ilahe illallah er-Rahman er-Rahim Allahümme izheb anni ezheb izheb anni el-hemme vel hazene diye bu duayı da okuruz sevgili kardeşlerim.